Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fonet'in güncel durumunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki daha önce bir paylaşım yapmıştık. Güncel çarpanlarına göre firmanın incelemesini yapmak istedik. Yeni bilanço gelmediği için aslında söylenecek çok yeni bir şey yok ama güncel fiyatına göre çarpanları ne duruma gelmiş, rakip analizinde ne görebiliyoruz, bunları paylaşacağız. Fonet biliyorsunuz ki yakın zamanda yukarı doğru ivmelenmiş, daha sonra tekrar düşüş sürecine başlamış, tekrar yukarı gitmiş gibi böyle yatırımcının psikolojisini zorlayan hareketler yapıyor. Bunun sonucunda da tedbir uygulandığını görüyoruz. Bunlar 7 Mayıs'ta bitecek. Emir paket tedbiri var, tek fiyat tedbiri var, kredili alım ve açığa satış tedbiri var ve brüt takas tedbiri var. Firmanın fiyat kazanç anlamında baktığımızda 47.91'e gerilediğini görüyoruz. Hisse başına karı 0.54, fiyat 25.86 böldüğümüz zaman ulaşabiliyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK değerinin 56 olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada bizim bakacağımız nokta şu olacak. Şirketin geçmiş dönemlere göre biliyorsunuz ki bu sene ve geçtiğimiz sene özellikle borsanın yaptığı rally sonucunda şirketlerin kamu aydınlatma platformuna atmış olduğu bildirimler sonucunda çok ciddi ivmelenmeler yakaladığını görüyoruz. Biz de bunu genel anlamda şirketin 2017 yılına kadar, 2017 5. ayın 26'sına kadar çekerek genel anlamda ortalaması neredeymiş onu görmek istiyoruz. Piyasa çarpanlarına baktığımız zaman şu an günceli söylemiştik. Tarih olarak 2017 ve 2024 yılları arasını alıyoruz. Ortalamasına baktığımızda fiyat kazanç oranının 20.19 olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin 3.97, firma değeri bölü FAVÖK'ün 16.41 olduğunu görüyoruz. Yani firmanın ortalama üretmiş olduğu FAVÖK'ün 16 katında firma değeri olduğunu görüyoruz. En düşük çarpanlara baktığımız zaman 2019 yılında 5.65 ile görüldüğünü görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin 2018 yılında 1.25 görüldüğünü görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK'ün ise yine 2019 yılında 4.64 görüldüğünü görüyoruz. En yüksek değerlere geldiğimizde işte önemli olan nokta aslında burası. Yakın zamanda 2024 yılı 3. ayın 6'sı tarihinde fiyat kazanç oranının 98'lere geldiğini görüyoruz. Ortalamasının 20 olan bir firma 98'e kadar fiyat kazanç oranının yükseldiğini görüyoruz. Ciddi bir talep görmüş. Piyasa değeri bölü defter değeri 32'leri görmüş. Şu an 15 lira, ortalaması 3.97 olan bir şirket. Firma değeri bölü FAVÖK ise 116'ları görmüş. Tabii ki burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Firmanın fiyatından bağımsız olarak içsel değerine odaklanıp geleceğe yatırım yapanları dışarıda bırakıyorum. Bunlar yatırım psikolojisiyle hareket edenlere bir sözüm yok. Zaten uzun vadeli birikim yapar, firmaya güvenir ve karşılığında doğru bir karar verdiyse mükafatını maddi olarak alır. Ancak benim sadece burada uyarmak istediğim, dikkat çekmek istediğim konu şu. Bizler hızlı giden, çabuk yükselen, Veya işte eksi 10 yapmış. Yarın bu pozitif açar, ben buradan yolumu bulurum gibi. Ufak tefek çıkarlar peşinde koşup daha sonra hisseden çıkamayıp borsaya lanet okuyan durumları engellemeye çalışıyorum. Yani benim aslında temel anlatmak istediğim bu. Bilinçli yatırımcıya hiçbir sözüm yok. İstediği yerden alabilir, istediği yerden yatırım yapabilir. Ben her zaman söylüyorum, biz burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Firmanın da anlık fotoğrafını çekiyoruz. Firma iyidir kötüdür bunlara bir şey diyemem. Bu tamamen sizin kendi değerlendirmeniz sonucunda ulaşabileceğiniz bir konu. Ben burada güncel olarak resmini çekiyorum ve size sunuyorum. Gördüğüm de şudur. Rakip analizine geldiğimizde ise fiyat kazanç anlamında bilişim ve yazılım sektöründe sıralama yaptığımızda firmaları burada görebiliyoruz ama ağırlıklı ortalamaya baktığımız zaman 36.86 ile fiyat kazanç oranının ağırlıklı ortalamada bulunduğunu görüyoruz. Fonet'e baktığımız zaman ise bunun 47.91 olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin 10.23 olduğunu, firma değeri bölü FAVÖK'ün ise 26.25 olduğunu görüyoruz. Fonet'te ise 15.76'lık piyasa değeri bölü defter değeri, 56,43'lük ise FAVÖK'ü var. Yani ürettiği FAVÖK'ün 56 katından işlem gördüğünü biz buradan anlıyoruz. Defter değerinin 15,7 katından işlem gördüğünü anlıyoruz biz burada. Fonet ile ilgili söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Bilançosu geldiğinde tekrar fırsatımız olursa üzerine konuşuruz, tekrar bakarız. Ancak şu an değişen bir şey yok. Sadece fiyatın geri gelmesiyle oluşan yeni çarpanlara bakmak istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Paylaşımı da fazla uzatmayayım. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.